Ha? Olamaz. Ne oluyor be? Arkadaşlar ne olmuş buraya? Birisi top atmış evime. Hey Allah'ım ya Rabbim. Baksanıza öyle bir top atmış ki duvara delmiş. Ne oluyor arkadaşlar? Bu nereden geldi bu? Ne topu böyle ya? Ramazan topu falan mı acaba? <laughs> Ana topa bakın arkadaşlar.
Aşkım bu top da neyin nesi böyle?
Babacım bu ne? Ne bileyim ne olduğunu. <laughs> Ben de uyandım bunun sayesinde. Bir girdi evin içerisine, duvarı bile parçalamış.
Ay aşkım bomba falan olmasın.
Yok ya, bombaya benzemiyor bu. Ne bu, bu arkadaşlar böyle, anlamadım yani, çok garip bir şeye benziyor. Top yani bildiğiniz. Kim fırlattı bunu evimize ya? Bak envanteri alınca böyle gözüküyor. <laughs> Arkadaşlar çok garip. Bu nereden geldi, bunu araştıracağım şimdi. Hay Allah'ım yarabbim ya. Sabah sabah arkadaşlar uğraştığım şeye bakın ya. Ya ne güzel rüya görüyordum. Uykumdaydım. Evimin içine top girdi ya. Ha? Arkadaşlar şurada bir tane kale var. <gasps> Evet işte buradan geldi herhalde. Baksanıza. He, bu top atarın mermisi. Anladım şimdi. Sen benim evime niye top atar fırlatıyorsun he? Kolay gelsin kardeşim. Ya sizin o attığınız toplar benim evime geldi de. Hayırdır yani, ne oluyor size?
Git buradan yoksa sonuçları felaket olur.
Siz bana bir şey yapacaksınız he. Oğlum siz kimsiniz lan? Bir daha bak benim evime top attığınızı görmeyeyim. Vallahi bak fena yaparım sizi he.
Hayırdır, bir sıkıntı mı var?
Ee, kusura bakmayın, aslında bir sıkıntı yoktu. Ee, şey ben e, bu topu evime niye fırlattığınızı soruyordum da.
Uzaklaş.
Tamam, uzaklaşıyorum, sıkıntı yok, tamam. Sakin olun. Baksanıza bir anda yirmi kişi oldular. Erkeksiniz he? Tabi yirmi kişi olursunuz işte. İki kişi dalamıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, ben bunların intikamımı alacağım. Bunlar benim evime bu topu fırlattı. Benim uykumdan da etti. Evimden de etti. Baksanıza artık penceremde kocaman bir delik var. Şimdi ben karda kışta ne yapacağım? O pencereden soğuk girecek. Baksanıza arkadaşlar, kocaman bir delik. Siz görürsünüz oğlum, ben de size ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Efendim, artık köyü bombalayabiliriz.
Ya durun, köyü şimdi bombalamayacağım.
Ne zaman bombalayacağız efendim? Kaç saattir bekliyoruz. Hadi bu köyü artık ele geçirmeliyiz.
Ben bombala demeden sakın bombalamayın. Benim talimatımı ve emrimi bekleyeceksiniz. Tamam mı? Ben sizin kralınızım.
Peki efendim, öyle olsun.
Bu evin duvarını böyle kırmayı nasıl başardınız? kırk yıllık tamirciyim. Hayatımda ilk defa böyle bir vaka görüyorum.
Vallahi o duvarı nasıl kırdığımızı biz de bilmiyoruz tamirci bey ama e, inşallah tamir olur.
Merak etmeyin, tamir edeceğim ama birazcık zorlayacak gibi.
İyi zorlasa sıkıntı yok. Yeterince yeterli ki tamir edin yani. Baksanız arkadaşlar, duvar öyle bir delindi ki odamla salon arasında bir bağlantı açıldı.
Aa, aşkım ne güzel böyle kalsın.
He aynen örümcek kız, böyle kalsın aynen. <laughs> Saçmalama ya, bunu tamir ettirmemiz gerekiyor. Aha telefon çalıyor. İnşallah Tarık arıyordur. Tarık?
Kardeşim silahları hazırladım. Hadi gel, onların işini bitireceğiz.
Tamam Tarık, geliyorum. Laboratuvarına mı geleyim?
Hayır, laboratuvara değil. Gizli bir konum atacağım sana.
O attığım konuma geleceksin, tamam mı? Peşinde polislerin olmadığından emin ol.
Tamam Tarık, ne polisi Allah aşkına, hadi kapat telefonu, geliyorum tamam. Ne zamana tamir olur?
Dediğim gibi size bir süre veremem. Daha pencereyi de tamir edeceğim.
Pencereyi de mi tamir edeceksiniz? Ya pencereyi birazcık doğru tamir edin. Yoksa bak hava girer, soğuk girer. Tamam, ben burada donarım sonra kışları.
Merak etmeyin, benim tamiratım iyidir.
Size güveniyorum tamirci bey. Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım şimdi Tarık'ın yanına gideceğim.
Aşkım nereye gidiyorsun? Dur tamir yapıyoruz.
Örümcek kız, gitmem gerekli. Tarık abiniz beni çağırdı. Geleceğim az sonra, tamam mı? Tamamdır babacığım.
Tamamdır aşkım.
Hadi bakalım arkadaşlar, Tarık şimdi bana konum attı. Tarık'ın atmış olduğu konuma gideceğim ve silahları teslim alacağım. Arkadaşlar Tarık'ın göndermiş olduğu konum sanırım karakolun arkasında. <laughs> Gitmiş bunları karakolun arkasına koymuş. Ulan Tarık, ya polis görürse?
Benim adım Tarık değil, benim adım Ahmet. Tanıştığımıza memnun oldum.
Ya Tarık bırak, bırak boş yapmayı ya Allah aşkına, sen Tarık'sın. <laughs> Bir de Ahmet'im diyor bana. Bu ne Tarık şimdi, bu mancınık ne işe yarıyor?
Kale duvarlarını kırmak için etkili bir silah.
Ya Tarık bu fi tarihinde kalmış. Gidip T N T ile patlatırım daha iyi. Baksana ben bunu da niye yani kullanayım ki ben bunu? Bu da aynı şekilde arkadaşlar mancınık. Oha arkadaşlar koçbaşı getirmiş Tarık. Bu koçbaşıyla ne yapacağız? Bu da mı duvarı kırıyor?
Evet, atalarımız Osmanlı döneminde bunları kullanmış surları yıkmak için.
Aferin Tarık, bomboş şeyler getirmişsin. Onlar Osmanlı döneminde kullandı. Şimdi mi kullanacağız biz şimdi? <laughs> Ulan Tarık güldürme beni. Bana daha güzel yöntemlerle gel. Modern yöntemlerle.
Nasıl girebilirsin surların arasına? Ee, T N T patlatarak.
He işte evet Tarık, T N T patlatarak. Nereden bildin?
Tamam, sandığı aç, gereken eşyaları al.
Tamam açıyorum arkadaşlar. Oha, silah koymuş, güzel silah, kalkan. Silahlarımızı şöyle düzenleyelim. Zırhlarımızı giyelim. Kalkanımızı giyelim. Oh, Tarık bu kask da neyin nesi böyle? Arkadaşlar Tarık'ın verdiği kaska bakın.
Kardeşim o bin x kask. Onu takman gerekiyor kafanı koruması için.
Kafamı koruması için bunu takmam mı gerekiyor? <laughs> Hadi takalım arkadaşlar. Gerçekten çok merak ettim. Dünyanın en uzun kaskı görüyor musunuz? Taktım arkadaşlar. Oha Tarık çok şekil durdu kafamda. Şuna bakın. Şu anda kafamda dünyanın en ama en uzun kaskı var. Bundan daha uzun oluyor mu Tarık?
Hiç denemedim ama deneme bence. Kafan her yere çarpar.
Evet Tarık, kafam böyle bile çarpar. Bu ne alaka yani? Bunu niye getirdim buraya? Bu bir mezar.
Ölürsen diye direkt seni buraya gömeriz.
Ya Tarık saçmalama ya. Baksanıza adam mezar getirmiş ben ölürüm diye. Tarık git kendin kullan bu mezarı.
Aa dur, sana T N T vereceğim, bekle.
Ver Tarık, ben o surları T N T ile kırarım, sen merak etme.
Şimdi git ve onların işini bitir. Hadi bakalım, Tarık sana güveniyor.
Teşekkür ederim kanki, hadi bakalım. Şimdi onların işini bitireceğim. Siz demek ki benim evime top fırlatırsınız he. Bak Tarık kankam beni full teçhizat yaptı. Kafama da upuzun kask koydu. Şimdi hepinizin işini bitireceğim. Artık sizden korkmuyorum. Aha bakın arkadaşlar, orada bir tane süvari mi deniyor, ne deniyor bunlara? Kılıçlı var arkadaşlar. Şimdi buraya T N T koyup buradan duvarı deleceğim. Hadi bismillah Ferit ailesi, yakıyoruz T N T'yi. Kaç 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 kaç. Olamaz, patlıyor.
Oh, patladı tamam. Aha süvariler.
İşini bitireceğiz. Gel buraya.
Kim kimin işini bitiriyor lan? Alın bakalım. Şimdi ben sizin işinizi bitireceğim. Al bakayım, al bakayım. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Ferited ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. Alın bakalım. Oha arkadaşlar, süvarilerin zırhları çıktı. Şimdi bu zırhları ben de giyeceğim. <laughs> Bakalım nasıllarmış. Hemen arkadaşlar giyiyorum. Kaskı giydim. Bunu giydim. Bunu da giyiyorum. Bunu da giyiyorum. Bakın arkadaşlar, süvari oldum ben de. <laughs> Ama kaskım çok komik duruyor arkadaşlar. Baksanıza, kaskım çok komik durdu. Böyle uzun kaskın üzerine geldi. Neyse, bununla şunu der yer değiştirelim. Tamamdır arkadaşlar, böylesi daha iyi. Ben kafamın korunmasını istiyorum. Ah, kafamı çarptım. Of, kafam çok uzun ya. Çarpıyorum sürekli her yere. Neyse. Ah, köylü, ne yaptılar sana?
Abi yardım et, beni sıkıştırdılar.
Of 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 of, seni çok kötü sıkıştırmışlar yalnız, baksanıza arkadaşlar. <laughs> Bunu çevirdikçe köylü daha da sıkışıyor. Şu arkadaşlar surların üstündeki süvarileri indireceğim şimdi. Al bakalım, bir tanesi indi. Aa, bak bak bak, diğeri de burada, bak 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 beni gördü. Şimdi ben de seni indireceğim. Al bakalım, işte bu. Başka süvari kalmadı herhalde arkadaşlar. Baksanıza, köylüyü yakıyorlar. Dostum iyi misin?
İyiyim abi, yanıyorum sadece, bir sıkıntım yok.
Ha, bir sıkıntı yok, tamam. İyi yanmalar o zaman.
Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun burada lan?
Ha, ölümümü bekliyorum. İnşallah bir gün ölürüm.
Yok, ölümünü bekleme, bekle. Ben seni kurtaracağım şimdi. Niye ölümünü bekliyorsun? Bu altındaki şeyi kırsam yeterli. Bak, ölmene gerek kalmadı. Hem de rengin de değişti.
Abi teşekkür ederim, rengim değişti.
Evet, pembe oldun, aferin sana. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar surların üzerine çıktım. Bakın artık kaleyi fethettim. Kale benim arkadaşlar. Acaba bu kalenin kralı var mı? Kralı varsa çok merak ediyorum. Bence bu kalenin kralı... O, o, aa. Kalenin kralı işte orada. Aha, şimdi onun işini bitireceğim. Hemen şurada arkadaşlar, şunun üstünde. Hadi bakalım, şimdi buradan aşağı inmemiz gerekiyor bir yerlerimizi kırmadan. Şu eskiden çıktığımız yerden geri inelim. Şimdi kralın yanına gidiyorum arkadaşlar. Şu gereksiz eşyaları da atalım. Aslında var ya, burada çok güzel bir hazine vardır. Öyle değil mi köylü?
Abi beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Önemli değil canım, ne demek? Hadi git buradan, yürü çabuk, git bu köyden çabuk. Bu gereksiz eşyalar arkadaşlar ateşe atacağım. Bunlar çok gereksiz abi. Bunlar ne, nereden geldi bana ya? At şunları, at şunları, at şunları. Kral işte bu kulede arkadaşlar. Şimdi kulenin içine giriyoruz. Oo, paralara bakın. Oh, zengin oldum. Wow! Hemen paraları toplayacağım. Topla abi, topla. Topla kardeşim, topla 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 topla. Oy, zengin oldum vallahi, zengin oldum arkadaşlar. Bu paraların hepsini satacağım arkadaşlar. Bunların hepsi altın para, biliyorsunuz mu? Ben bunları şimdi kuyumcuya gideceğim, satacağım. Ben demiştim abi, bu köyde bir yerlerde hazine vardır. İlla hazine vardır arkadaşlar. Çünkü burası bir kraliyet köyü, krallık köyü. Şimdi kralın yanına çıkıyorum. Ha bak bak bak, burada da altınları var. Oh, kralın şu anda altınlarını çalıyorum. <laughs> Hepsini çalalım. Baksanıza bir sürü altınım oldu. Ben tırmanıyorum arkadaşlar. Şimdi kralın yanına çıkacağım. Aa, bakın kral işte burada. Kardeşim selamünaleyküm.
Ha? O, o, olamaz. Ay, bayılıyorum.
Ana, kral bayıldı. Yeni bir tatlı çıkartacağım arkadaşlar. İsmi de Kral Bayıldı. <laughs> Ulan kralım kalksanıza. Niye bayılıyorsunuz? Kralım size hiç yakıştıramadım. Lütfen şu koltukta oturun. Lütfen rica ediyorum. Bak kralım bak. Bak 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 nereye gidiyor. İyi misiniz beyefendi? İyi misiniz? <laughs> Arkadaşlar oradan delirdi ya bu, bayıldı. <laughs> Beni görünce bir hallere girdi, triplere girdi. Bakalım sandığında ne varmış? Oo, sandığa bakın. Altın sandığın içerisinde binlerce elmas. Gel bakalım kralım, sizi şöyle oturtayım, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Şuna bakın, hala bayılmaya devam ediyor. Neyse arkadaşlar, bugün bayağı bir zengin olduk. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Lütfen bunları yapın arkadaşlar. Sağda ve solda şu anda iki tane video var. O iki videoyu lütfen tıklayın. Şu an videonun ortasında çıkan iki videoyu lütfen yüzde yüz tıklayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.